Ve herkese merhaba arkadaşlar.
Kicking it old school.
Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz.
Karaoke style.
Evet, ilk önce evet yeni haritalarımızı açıyoruz. Evet. Dükkana girelim. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bana destek olmak için abone olun. Her abonede bir tane, işte her abonede bir defa daha video yüklüyorum. Abone olduğum için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hayalim yüz abone olmak veya yüz bin. Evet, yine açacağız ve başlıyoruz. Tek hesaplaşma.
The stage is set. I sing when you are winning. I love you all. Show me some energy. There is no ballad sad enough. Singing King is ready to swing. Pitch perfect performance.
Time to rest. Have much fear, Mortis is here.
Evet arkadaşlar, Mortis'le devam ettim diyeceğim ve kostüm alalım bir tane Mortis'e paramız varsa. Evet, bir tane şu yüzükten alayım mı? Evet, her abone bir elmas bu arada, haberiniz olsun. Yardım edin ve Mortis'i bin kupa yaparsam şunu almama yardım edin. Veya bunu lütfen. Hadi bizim Mortis'i böyle oynayacağız dostum. Başladım tek hesaplaşma. Eğer sizle bir anlaşma yapalım. Eğer ilk üçe girersem abone olacaksınız. Anlaştık mı? Anlaştık. Evet. elli abone olunca video, canlı yayınlar çekeceğim. Evet. Çok iyi gidiyoruz şu an. Yani e delik. Poco var. Evet. Evet. Poco, Poco, Poco'yu ve Poco'yu kestik. Evet, Poco'yu kestik. Evet, bir dakika bir ayar yapmam lazım. Tamam. Evet, şu an devam ediyoruz. O Crow, Crow gel buraya Crow. Crow gel buraya Crow. Crow gel buraya Crow. Of, Crow aldık. Crow aldık. Çok iyi oynuyoruz. Dostum. Of be. Abone. Bu çok iyi oynuyor. Ben oynadığım telefonun hiçbir çok kötü model olduğu için ve ama birinci olduk. Abone olmayı unutmayın. Şimdi anlaşma anlaşmadır. elli abone olunca yüzümü gösteriyordum. Bir de üstüne üstlük canlı yayınlara başlıyorum. Evet. Evet, çok iyi. Evet. Ali geliyor. Bayağı iyiyiz şu an. Şarjı yirmi kalmış. Sıkıntı değil ama. Sesi kıstım. Evet, I D'mi göstereceğim bu videoda. İsmimi biliyorsunuz ama I D'mi bilmiyorsunuz. İstek göndermek isteyen gönderebilir. P U B G I D'mi de göndereceğim. Ona da istek gönderebilirsiniz. Evet, dediğim kadar. Aa doğru. Biz elli abonede bir de P U B G oynayacaktım. Bunu unuttum. Of, aldık. elli abonede bir de P U B G oynuyorum.
Evet, yüz, yüz abone olunca ve yüz dokuz, yüz on abone olunca çekiliş yapacağım. Kanalımı vereceğim bir arkadaşımıza hesabımı. Çekilişlere başlayacağız yavaşça. Evet. Hesaplaşmaymış şu an. iki iki. Şu kutuları alın. Çünkü bunlar size can veriyor. Bak şu an yedi bin sekiz yüzdü. sekiz bin iki yüze çıktı canım. Hoppa, sekiz bin altı yüz. Adam kesin bot veya başka bir şey. Kötü oynuyor çalıların içinde çünkü. Bir, bir yerde çalıların içinde saklanıyor. Gördüm. Nasıl kötü oynuyor bu. Güzel oynuyor. Botmuş gibi davranıyor. Evet. Kestim. Evet ve kazandım. Mortis'i bin kupa yapmam için elli abone olunca Mortis'i fulllemem. Fullleyeceğim. Hadi bakalım. Evet, duyduğum kadarıyla abone olanlara star hediyesi geliyormuş. O yüzden abone olmayı unutmayın. Ve I D'mi gösteriyorum. I D'm burada. Şöyle yazıyor. Şu I D'yi yazarak bana istek gönderebilirsiniz. Evet, kulübümüze katılmak isterseniz de kulübümüzün adı bu. Evet. Ama isterseniz size kendinize özel bir tane kulüp kurabilirim. Sadece takipçilerimizin olduğu. Evet. elli abone olunca onu da kururum, sıkıntı değil. Ve kostüm alma zamanı geldi de geçti bile herhalde. Bakalım bunu nasıl, ne zaman. Evet, şimdi biraz Colt'la oynamamı istiyorum. Colt'la oynamak istiyorum. Colt'un kostümü yokmuş ya. Pantolon var. El Primo. Evet. Buldum. Böyle oynayayım hadi. Böyle oynuyorum. Böyle bin kupa yapacağım bu bugünkü videomuzda. Evet, bu video bir yarım saat, bir saat sürebilir.
Evet, başlıyor. Of. Araba çok güzel diyorum ben size göre. Bakın. Çekilişte hesabım P U B G, ey Brawl Stars hesabımı bir günlük birine vereceğim diyorum. elli abonede. Yani güzel hesap değil. Boyu bin kupa yapıyorum. Haberiniz olsun. Evet. Boyu bin kupa yapacağım. Yani bir günlüğüne arkadaşlarınıza ben çok iyi oynuyorum, bin kupa boğum var diyebilirsiniz. Çok iyi. Of, herkesi ben alacağım herhalde bu maç. Hadi. Hadi eyvallah. Kazandım. Boy bin kupa yapacağım. Onunla uğraşıyorum. Hadi tüm star hediyelerimi falan size bırakıyorum. Hadi arkadaşlar bana yardım edin ve elli abone olalım. Şu anlık yirmi abonem var. Evet, Y T Sefa altmış bir Sefa'ya aboneler. Evet, Sefa kanal adlı kanala abone olun ona da. O da benim arkadaşım. Ama akraba neyse. O da benim arkadaşım. Evet, abone olmayı unutmayın bana. Bir de arkadaşıma. O da o da elli abone olmaya çalışıyor benim gibi. Çok seviyor el boyu, bu kostümünü, bir de boyu. Ama onun hesabı fulldü ve öldü. Evet. Evet arkadaşlar. Hesabım böyle. Dördüncü gündeyim. Evet. Birkaç arkadaşımız bana velet diyormuş duyduğum kadarıyla. Ee, onlara diyecek bir şeyim yok maalesef ki. Velet diyordukları için hiçbir şey diyemem onlara. Çünkü neden diyeyim ki? Abone olmuşlar.
Ve herkes ve I D'imle kapattım ve bugünlük burada bitirecek gibiyim ben. Ve görüşmek üzere.